Yaptık. Ocak ayının ilk haftasında Kova burcu kadınlarının ve Kova burcu erkeklerinin Ocak ayı ilk haftası enerjisi nasıl olacak? Aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarınızla, dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz, aile ilişkileriniz nasıl seyredecekmiş Ocak ayının ilk haftasında Kova burcu kadını ve Kova burcu erkekleri için? Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım Kova burcu kadınlarının ve Kova burcu erkeklerinin bu haftaki potansiyel enerjisi nasıl seyredecek? Kova burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Kova burcu kadınları Ocak ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Kova burcu kadınları bakalım Ocak ayının ilk haftasında neler yaşayacak? Sevgili Kova burcu kadınları. Ya bu hafta bir ilişki sendromu, bütün burçlarda hemen hemen partner yenileme, ilişkide yenilenme, bir adamla seyahate çıkma, bir adamın kontrolü altına girmek, bir güçlü bir bireyin direktifleri altında hayatınızı şekillendirmek hususunda güçlü bir karakterle tanışmanız bu hafta olasılıklı bir ihtimal olarak gözüküyor. Sevgili Kova burcu kadınları, hayatınızda olumsuz giden olayları düzeltmesi adına güçlü bireylerle görüşmek, yardım istemek, yardım talebinde bulunmak ya da bu insanların sizin yanınızda olmasını hissetmek istediğiniz bir enerjidesiniz Sayın Kova burcu kadınları. Kova burcu kadınları yıpranık bir durum var aslında sizin hayatınızda. Şöyle ki ayrılmış olduğunuz bir birey, geçmiş yaşantınızdan ya da yakın geçmişte olan bir adamın size vermiş olduğu maddi zararlar, sizin elinizde bulunan mal varlığın, elinizde bulunan gayrimenkulleriniz ya da bankada olan paranızın suistimal edilmesi, harcamaların fazla olması ya da borç olarak birisine, bir arkadaşınıza da ya da bir kız arkadaşınıza ya da erkek arkadaşınıza borç olarak verdiğiniz parayı geri alamamak hususunda güçlü bir adamın desteğini almak isteyeceğiniz ya da güçlü aile bireylerinde sözü geçen bir insanla görüşmek talebinde bulunabileceğiniz bir zaman süreci bekliyor. Yani kaybettiklerinizi geri almak, geri almakla birlikte bunların mücadelesini vereceğiniz bir yaşam süreciniz başlamış Ocak ayının ilk haftasında. Ocak ayının ilk haftasında sevgili Kova burcu kadınlarının hukuksal mücadele dediğimiz ve hukuksal olarak, anayasal olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin gerektirdiği belgeleri tamamlamak hususunda yeni bir sezona giriş yaptığımız bu zamanda siz kimlik yenilemek gibi, pasaport çıkartmak gibi, Bazı evrakları tamamlamak adına ya da bir sosyal derneklerle anlaşmak, vakıflarla anlaşmak gibi etkinlikler ve eylemler içerisinde bulunacaksınız. Bu bulunma noktalarınızdaki sizi yönlendiren kişi de bir yakın bir arkadaşınız ya da şu an bu hafta tanışacağınız adamın direktifleriyle, onun sizi yönlendirmesiyle birlikte harekete geçeceğiniz bir zaman sürecinden bahsediyor kartlar. Yeni bir yerlerde ama bu kurumsal bir şirket, kurumsal şirketlerle görüşmek, kurumsal şirketlerle işinizi halletmek, kurumsal bağlantılar yapmak adına yeni başlangıçlar, yeni enerjilerle karşılaşacağınız bir zaman süreci sevgili Kova burcu kadınlarını bu hafta itibariyle beklemekte. Bu hafta siz bir hukuksal bir mücadele veriyor iseniz adli hükümlerce, bu adli hükümlerce mücadele vermediğiniz bir nokta varsa, şikayetçi olduğunuz ya da rahatsız olduğunuz bir konu varsa bunu adli mertebelere iletmek, yani bu bir apartman yöneticisine kadar olabilir. Apartman yöneticisine şikayette bulunmak, bir kişiden ya da birkaç kişiden rahatsızlık duyduğunuzu ifade edercesine tekrar ya da başka insanların problemli bir zaman geçirmemesi adına önlem almak istercesine Kova burcu kadınları harekete geçiyor. Fakat Kova burcu kadınlarının öyle bir zaman süreci var ki sanki kendinize ayıracağınız vakitlerde ve zamanlarda direkt böyle o kadar çok hayattaki böyle oraya koştur, buraya koştur, yeni bir ilişki, yeni bir aşk, yeni bir enerji, sosyal kurumlar, kuruluşlar, vakıflar, yeni kurulan düzlem, yeni evrakların tamamlanmasıyla ilgili olan süreçte Kova burcu kadınları biraz daha böyle hemen eve geldiği zaman kendini yorgun hissedebilirmişsiniz. Kendinizi doğaya karşı bırakıp, yani gecenin o akışına karşı bırakıp hiç kimseyle bir aktivite ya da faaliyet yapmama enerjisinde bulunabilirmişsiniz sevgili Kova burcu kadınları. Kova burcu kadınları bu hafta aslında empati yapmayı birazcık bırakıyormuşsunuz. Karşınızdaki insanlarla empati yapmak ya da biraz önce dedim ya hani problem çıkmaması için ya da başkalarına zarar gelmemesi için önlem almak istiyorsunuz. Fakat siz bunu empati olarak değil, huzursuzluk olmaması adına yapıyorsunuz. Çünkü bu durumdan siz de komşusu olduğu için ya da yakın bir tanıdığınız olduğu için sizin de bu durumlara muvaffak olmamanız adına gerekli kurum ve kuruluşlarda kendinizi bulabileceğiniz yerler ve alanlar belirlenmiş sevgili Kova burcu kadınları. Siz de bildiklerinizi ya da gördüklerinizi veya şikayetçi olduğunuz durumları dile getirmek adına gerekli yerlerde bağlantılar kuracağınız bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili Kova burcu kadınları. Kova burcu kadınlarının bu hafta güzel bir başlangıcı var aşk hayatıyla ilgili. Gerek arkadaş ortamında, gerek iş ortamında, gerekse tanıdıklarınızın vasıtasıyla tanışacağınız bir adam, bir beyefendi var. Bu beyefendinin size karşı tutumu, sizin ruhunuza inmesi, sizinle birlikte hareket etmesi ve size karşı olan duygularından emin olmak için bu insana şans vermek eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Fakat o kadar çok bu sizin kaybedilmiş olan zaman aralıklarında, geçmiş yaşantınızdan, yakın geçmiş ya da uzak geçmişte yaşadığınız ve kayıplara uğradığınız emlaklarınız ya da mal verdiğiniz emlaklar ya da paralar ya da borçların gündeme gelmesi ve alacakların karşılanması adına vereceğiniz olan mücadelede belki de bu adamın duygusal olarak enerjisini pek fazla hissedemeyebilirsiniz. Ama bu adam da size yardımcı olmak veya bu insanın da tanıdığı güçlü karakterler hususunda devreye sokacağı insanlar hususunda size yardımı dokunacağının haberini verdi kartlar. Ve Kova burcu kadınları bu hafta hayatınızı yönlendirirken artık gücünüzü yıpratan, sizin bir takım sizden alınmış götürülmüş olan materyalleri yerine getirmek için bir yaşam mücadelesi veriyor Sayın Kova burcu kadınları ve bu savaşınızdan biraz yorgun çıkabilirsiniz. Biraz dediğim gibi doğanın enerjisiyle, gecenin enerjisi ve soğuğun enerjisiyle direkt böyle hani yorgun düşüp hasta olmak ya da kimseyle irtibat haline geçmeyerek kendi kendinizi, kendi dünyanızı öbür güne hazırlamak, şu kaybedilmiş olan ne varsa bunun üzerine yoğunlaşan Kova burcu kadınları diğer bir enerjiye, farklı bir boyuta, farklı bir etkinliğe, farklı bir aktiviteye geçemeyişinizin sebebi şu alınacak, verilecek durumların hallolması adına kuracağınız bağlantılar ve stresler sizi ruhen ve bedenen bu hafta çöküntüye uğratabilirmiş sevgili Oğlak Kova burcu kadınları. Ama dediğim gibi güçlü bir adam, güçlü, bilge bir adamın size desteği var. Size karşı duyarlı davranacak ama netlik mertebesinde ve evrakların gerçek boyutundaki olan aşamada bu insanın size desteğini hissedeceksiniz Sayın Kova burcu kadınları.
Aşk hayatınızda yeni birisi var. Buna fırsat vermek istiyorsunuz ama şu problemli süreç geçmeden de pek fazla bu ilişkiye karşı hani çok da böyle duyarlı görmedim Kova burcu kadınlarını. Bir de Kova burcu kadınları akrabalarınızın, ailenizin size ısrarla böyle tanış, görüş, bak ne çıkar işte çok iyi bir insan, şudur budur, adım işte varlıklı ya da kariyer mevki sahibi dediği bir insan var ise bu insanla da bu hafta aynı ortamda bulunabileceğiniz bir zaman süreci var. Bu insanı daha yakından tanımak için hayat size bir fırsat veriyor. Bu fırsatı da değerlendirmek hususunda veya işte bu adamın da güçlü çevresi var mıdır yok mudur diyerek hem tanımak hem sohbet etmek hem de bu alacak verecek durumların çözülmesi hakkındaki olan görüşmeler bu hafta daha sık yaşanacakmış sevgili Oğlak Burcu, Kova Burcu kadınlarında ve Kova Burcu kadınları bu belki bir kredi kartı borcu da olabilir, kira borcu da olabilir, bir yerdeki taksitlendirdiğiniz bir durum varsa bu taksitlerin ödenmesiyle ilgili olan bir durum da olabilir. Bu durumu artık böyle hani olaylar icra boyutuna vardıysa bu icralık durumların çözülmesi için yüksek mevkideki insanlardan destek beklemek, yardım talebinde bulunmak gibi etkinlikler ve eylemler içerisinde de bulunabilirmişsiniz bu hafta itibariyle sevgili Kova burcu kadınları. Bu da sizin tabii hayat enerjinizi ister istemez düşürüyormuş. Kimse düşmeye görsün. Kova burcu kadınlarında bu şekilde yani çıkmazlara denizde boğulurken tutunacak dal aramak ve dalı bulduğunuz zaman da çözüm odaklı ilerleyiş hususunda sürekli ayıya dayı demek konusu da var. Bu da tabii Kova burcu kadınını biraz gücünü ve karakterist olarak hayatını etkilediği için maalesef ki biraz enerjiniz bu hafta bu durumlardan dolayı düşük seyredecekmiş sevgili Kova burcu kadınları. Ocak ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olup butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Kova burcu erkeklerine bakalım. Kova burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi nasıl seyredecek? Sevgili Kova burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Kova burcu erkekleri için kartlarımı kestim.
Evet sevgili Kova burcu erkekleri, aşk hayatınızdaki bu insan kim ise bu insanla ilgili, kariyer yaşantınızla ilgili önemli gelişmeler Ocak ayının ilk haftasında patlak vermiş. Bazı anlaştığınız durumların anlaşmazlıklara dönüştüğü, bazı konuların tartışılırken konuların saptırılarak farklı yerlere döndüğü, farklı yerlerde dönerken de kariyer yaşantınızdaki maddiyatın, masrafın, yükün fazlalaşması ve ağırlaşmasından dolayı bir kırıcı tavırlar ve hareketler sergileyeceğiniz bir Ocak ayının ilk haftası Kova burcu erkeklerini beklemekte. Kova burcu erkekleri bir iş ortaklığınızın bu hafta bozulması söz konusu. Sizin beklemediğiniz bir durum ya da beklediğiniz bir durum olabilir. Bu iş ortaklığının bozulmasından mütevellit Kova burcu erkeklerinin biraz mesleki anlamdaki kazanımlarından, bütçesinden bir açık vermesi, paranın cebinden çıkması, para ayrılma aşamasında bazı beklentiler olmaksızın belki de bir borç altına girerek hayatına şekil vermek adına etrafındaki insanlardan güç beklemek istemi eylemleri içerisinde bulabileceğiniz bir zaman süreci var Sayın Kova burcu erkeklerinde. Kova burcu erkekleri bu hafta kariyer yaşantınızda yükselmek, bezenmek, donanmak ve harekete geçmek eylemlerinizi biraz sanki geri planda tutmuşsunuz. Sizin zaten elinizde bir iş var. Sizin zaten bir kariyer çizginiz var. Süregelen bir durumunuz var. Ama bu durumun yetişmesi adına inanılmaz derecede performans sergileyeceğiniz, kendinizi ispat etmek için inanılmaz derecede efor sarf edeceğiniz, bazı insanların, çalışma arkadaşlarınızın iş yerinde olmamasından, bazı personel eksikliğinden kaynaklanan sıkıntıdan dolayı sizin daha çok çalışma alanlarınızın ve zamanınızın daha fazlalaştığı bir zaman dilimine geçiş yapmış sevgili Kova burcu erkekleri. Kova burcu erkekleri aynı zamanda kariyer yaşantısı olarak değil, evrensel olarak, normal yaşantı olarak baktığımda herhangi bir işle de uğraşmıyorsunuz. Ev yaşantınızla ilgili tamir edilmesi gereken bozulmuş eşyaların yenilenmesi ya da tekrar boyanma, boya, badana işleri gibi olayların gündeme gelerek Kova burcu erkeklerinin el becerilerinin yatkın olduğu alanlarda kendini daha çok göstermesi bu hafta itibariyle söz konusu. Bir iş ortaklığınız bozuluyor. Bu iş ortaklığınız bozulduğu zaman kendi iç dünyanıza dönmeniz bu hafta itibariyle söz konusu olabilir.
Biraz kendinizi yargılayıcı, biraz insanların söylediği cümleleri ve konuştuğunuz dakikalarda nelerden bahsetmiştiniz, hangi konuları ele almıştınız hususunda yazıp çizeceğiniz, kendi alanınızda, kendi çalışmalarınızda yalnız kalmak isteme eylemlerinde bulunabileceğiniz Ocak ayının ilk haftasındasınız. Kariyer yaşantınızdaki bu süreçte de daha ilerlemek ya da olaya motivasyon ve moral depolamak ya da çözüm odaklı arayışlarının yürümesi için kendi alanınızda çok fazla çalışma sağlayacağınız bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili Kova burcu erkekleri. Kova burcu erkekleri büyük bir olasılıkla sizin bu hafta evdeki hesap, dokümanlar, harcamalar, giderler, gelirler, olaylardaki iş yerinizdeki ya da evinizdeki alınacak eşyaların düzenlenmesi, zaman aralıkları, işe giriş saatiniz, çıkış saatiniz, spora gidiyorsanız spor saatleriniz, hepsinin böyle oturulup kendi kendinize kaldığınız anda insanlarla konuşmak yerine, insanlarla dertleşmek yerine bu hayat çizginizi kendiniz ilk önce programlamanız gerekliymiş sevgili Kova burcu erkekleri. Kova burcu erkekleri zaten hani hayattan bu hafta bir darbe değil ama ortak yaşam alanını paylaştığınız, ortak iş alanlarını paylaştığınız, ortaklaşa karar verip bir işe başvurduğunuz ya da bir söz verilmişlik doğrultusunda güven duyduğunuz bir takım insanların hayatınızdan ve işten, kariyer yaşantısından gitmesi, rahatsızlık neticesinde ya da maddi hususta anlaşmamanızdan kaynaklanan ya da sözlü diyaloglarınızda birbirinizi rencide edecek cümlelerin bir araya gelmesinden kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı iş yoğunluğunun ve bazı enerji yoğunluklarının sizin üzerinizde daha fazla harekete geçtiği bir zaman süreci sizi bekliyor. Ha bunda yükselir misiniz? Daha farklı bir mevkiye çıkar mısınız? Kesinlikle bu hafta bu yetiştirilmesi gereken, yapılması gereken olaylar zincirinde kendinizi bir planlama çizgisine almanız gerekiyormuş. Kendinizi ifade etmek, kendinizi anlatmak ya da kendinizi koruma altına almak için çok fazla efor sarf etmeyin. Çünkü insanların da kendine göre bir işleri var, kendilerine göre bir başlangıçları var. Sizin yapmanız gereken sorumluluklarınız hususunda kendiniz olayları koordine etmeniz gerekli. Kendi kendinize bir plan çıkarıp ona göre hayatınızı yönlendirmeliymişsiniz sevgili Kova burcu erkekleri. Bu şekilde insanlara güven mertebesinde yaptığınız bütün anlaşmaların maalesef ki bir kalp kırıklığına, duygusal anlamda da bir kadın var.
Bu duygusal anlamda kadınla da bir takım sözler verilmiş, vaatler verilmiş, konuşulmuş, oturulmuş ve kadın 180 derece sanki bu hafta size karşı red cevabı veriyor. Sizin isteklerinize ya da sizin tutumlu, duyarlı davranışlarınızın tam tersine tutarsız ve duygu yoğunluğu sizin istediğiniz gibi olmayan bir tutum sergileyebilir. Bundan dolayı da ilişkiyi düzeltmek adına, ilişkiyi ayakta tutmak ya da yürütmek adına da bir performans sergilenebilirmiş. Yani bütün yükümlülük ve sorumluluk bu hafta sizin üzerinizde olacakmış. Bu yüzden planlama ve programlama yapmadan zamana bıraktık ne olursa olsun diye bir durumla boş vermişlikle hayatınızı sürdürmemeniz gerekliymiş sevgili Kova burcu erkekleri. Biraz daha neyi ne şekilde planladıysanız o yaptığınız plana muhakkak ve muhakkak uymanız gerekli sevgili Kova burcu erkekleri. Eğer ki bir doktora gidilecekse, bir restoranta gidilecekse, bir iş görüşmesine gidilecekse, başka insanların, başka enerjilerin, başka ortak yaşam, ortak alanda yaşadığınız arkadaş çevreniz de olabilir. Sizi engellemesine, size karşı siz tam bir şeye karar vermişsinizdir ama ekstrem bir şeyler çıkıyordur. Ve sizi hep böyle işinizden alıkoyup böyle kötü bir pozisyonda sizin hayat enerjinizi bozmak isteyebilirler. Bu yüzden şey yapmaya özen gösterin. Daha titiz davranmaya özen gösterin. Planlı programlı yaşamaya bu hafta daha çok dikkat edin der kartlar Kova burcu erkekleri için. Ocak ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.